Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda evde nasıl kendi imkanlarımızla atık malzemelerden dört dörtlük bir ana kucağı yaparız, bunu sizlerle paylaşacağım. Bununla ilgili daha önce de videolar çekmiştim. Ee, her yaparken yenisini çekmek daha çok hoşuma gidiyor ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir ana kucağı yapmadan önce arkadaşlar, ana kucağını koyacağınız yerin ölçüleri çok önemli. Normal şartlarda ana kucağının ölçüleri uzunluğu bir metredir, yüksekliği kırk beş santimdir, eni de elli santimdir arkadaşlar. Ama siz ana kucağını nereye koyacaksanız oranın ölçülerine göre yapabilirsiniz. Ana kucaklarımı nereye koyduğumu biliyorsunuz. Bu şekilde sıralamış vaziyetteyim. Yukarıdaki kısmı iptal edeceğim. Onu dışarıya alacağım. Onun yerine arkadaşlar yeni bir e, ana kucağı yapacağım. Bu yapacağım ana kucağı hem ısıtıcı olacak hem de dereceli olacak. Otomatik yapacağız hep beraber. Bu yüzden ben koyacağım yerin ölçülerini buna göre alıyorum arkadaşlar. Sizler de isterseniz koyacağınız yerin ölçülerine göre alabilirsiniz. Benim burası bir metre on santim, derinliği de elli beş santim, yüksekliği de zaten kendiniz karar verebilirsiniz. Şimdi malzemelerimize geçelim. Benim evimde bu şekilde artık mobilya parçaları vardı. Sizler de suntacıdan isterseniz e, yapacağınız ölçülerde tahta kestirebilirsiniz. Benim bir de elektrikli testerem var. Bunlardan yoksa el testeresi kullanabilirsiniz. Benim işim aslında daha seri, daha hızlı. Bunun eni bir metre arkadaşlar. bir metre önüne korkuluk yapacağım. Bu görmüş olduğunuz kapakları da yanlarına koyacağım. Otomatik olarak hızlı bir şekilde ana kucağımız meydana gelmiş olacak. Ondan sonra elektrik sistemini çekeceğiz. Bu sefer ana kucağını ben ızgaralı yapacağım. Ee, telin üstüne basacaklar. Ee, alta pisliği yapacaklar ve ben onu çekeceğim. Ben keseyim, birleştirme işleminde videoya devam edeyim. Parçalarımı kestim. Ee, gördüğünüz gibi simetrik <laughs> maşallah. Bir de burada kestiğim var. Ee, şimdi hafiften birleştirmeye, zımbalamaya geçeceğim. Daha sonra vida atacağım. Zemine zaten yapmayacağız. Zemine tel gereceğiz arkadaşlar. Tellere destek vereceğiz. Hayvanlar tele basacak. Altına da bunu da mobilyaların arkasında olan ince e, gördüğünüz gibi onu da altına ızgara olarak kullanacağım. Üstüne pislik dökülecek. Onu da kaldırıp dökeceğiz dışarıya. Böylelikle altları her zaman temiz olacak. Ee, bir de önünün telini gereceğiz. Hep beraber, başka da bir şey kalmıyor geriye. Hafiften birleştirmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, birleştirmeleri yaptık. Baş çırağım Mertcan biliyorsunuz, ilk göz ağrım, ilk yeğenim. Bu da son yeğenim Sarı Çıyan. Ee, <laughs> hoşuna gidiyor. Evet, birleştirmeleri yaptık. Ee, o ne yaptığımızın farkında bile değil tabii ki.
Ben Barış Rüzgar'ım.
Sen Barış Rüzgar'sın. Herkese merhaba de. O da Mert. Herkese merhaba de.
Evet, e, birleştirmeleri yapmaya devam ediyorum. Şimdi altına tel ızgarasını ayarlayacağım. E, yine onu da sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, ana kucağı yapımına devam ediyoruz. Ee, alt zemini yapıyoruz şu an. Izgaralı demiştim sizlere. Izgara için yanlara çıtaları dört köşe çakıyoruz arkadaşlar. Ya da vidalıyorsunuz, fark etmez. Sabitlemeniz gerekiyor. Sebebi şu. Ee, üstüne tel koyacağız. Telin esnememesi ve aşağı civcivlerin eğimli olmaması, rahat yürümeleri için gergin bir tel yapabilmek için gördüğünüz gibi e, dört köşe çıta sabitliyoruz. Hatta ben iki tane de şuralara sabitleyebilirim. Daha sağlam olsun diye öyle düşünüyorum. Önce bunu keseceğim. Daha sonra içerisine tel ölçüsü alıp e, gidip tel satın alacağım ve onu e, yine zımba makinemle sabitleyeceğim. Sizler de çivi kullanarak, e, ince çivi kullanarak sabitleyebilirsiniz. Şu an sizlere gösterdiğim kısım zemin olacak. Evet arkadaşlar, telimizi aldık. Şimdi içini tamamen kaplayacak şekilde ölçümüzü alıp keseceğiz. Ee, içeriden de zımba yapabilmek için bu bölümü açtım. Sizlere tavsiyem ana kucağına zeminini komple yapın. En son e, üstünü kaplayın arkadaşlar. Çünkü zımbalamak daha kolay olur. Ben biraz zorlanacağım. Kendi hatamı bulup sizlerle paylaşıyorum. Üstü sökemiyorum çünkü çok fazla zımba ve e, vida var. Vidaların ağzı da ölmüş. Kendi hatam. Anca orayı açabildim. İyi ki de açabildim. Sizler üstünü kapamadan telleme işlemini yapın. Ben ölçümü aldım. İç teli keserken dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben sıfır kesmişim. E, şu çıkıntılar artan kısımda kalacak. E, sıfır kestiğim içeri kısımda kalacak. Sebebi ise e, çıkıntılı kesseydim şu civcivlere batacaktı, zarar verecekti. Hatta takılıp ölmelerine sebep verebilirdi. İçeriye birer parmakta fazladan bırakacak şekilde sıfır kestiğiniz zaman hiçbir şekilde civcivlere zarar vermez. Bu önemli yani. Evet arkadaşlar, kümesimiz ana kucağımız için gereken malzemeleri de elektrik olarak aldık. Elektrik malzemelerimizi burada otomatik sayacımız var. İstediğimiz dereceye yaz kış ayarlayabileceğiz. E, onu monte etmek çok basit. Şu kapağını çıkarıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Çıkardıktan sonra içinden vida ile sabitleyebiliyorsunuz karşı tarafa. Ben bu öne koydum çünkü önden kontrolümü sağlamak için. Daha sonra bunun içerisindeki kablonun birine priz başlığı bağlayacağız. Şu şekilde. E, diğerine de lamba duyu bağlayacağız. Bunu da kümesin en ortasına, yani ana kucağımızın en ortasına getirecek şekilde yapacağız.
Tahtamızın, ana kucağımızın en, art, en ortasına matkapla delik açıyoruz. Daha sonra o deliği de buradan uzatarak kabloyu görmüş olduğunuz e, duya sabitliyoruz. Duyu da e, vida ile birlikte matkapla e, tavana sabitliyoruz. Yani elektrik çekme sistemimiz de bu kadar basit. E, küçük yaşta arkadaşlar denemesinler, evi yakabilirler yanlış bağlama sonucu. Bilginiz olsun. Yine de elektrik nasıl bağlanırla ilgili videolarda e, YouTube kanallarında var. Oradan da detay alabilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi ana kucağımızın alt zeminindeki teli de gerdim iyice. E, mükemmel oldu. Elektrikte bağlandıktan sonra aktif bir şekilde kullanmaya geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi tavanı sabitledik. Ona da arkadaşlar ısıtıcı e, lamba alıyorsunuz. Yaklaşık otuz beş kırk lira bunun adedi. Tamamen e, D vitamini de veriyor. Güneş etkisi yaratıyor. Onun da sıcaklığını kapatan bu mekanizma oluyor. Peki bu kapanınca ana kucağı karanlıkta kalıyor. Ne yapacağız? Bunun içinde aydınlık, yani yem yemek, su içmek ihtiyaçlarını karşılamaları için, karanlıkta birbirlerine ezmemeleri için e, sürekli yanan bir led lamba hazırlayacağız. Fazla bir elektrik de yakmıyor. Hemen bunu takalım. Evet arkadaşlar, prizlerimizi bağladık. Şimdi ben kameramın ışığını kapatıyorum. Karanlık görüyorsunuz. Priz uçlarımız burada, sırasıyla takacağım. Önce ısıtıcı lambamızı takıyorum. Bismillah. Evet, ısıtıcı lambamız çalışıyor. Işıklandırma led lambamı takıyorum. Evet, taktım. O da çalışıyor arkadaşlar. Ben görmüş olduğunuz ayarları istediğim derecede ayarlayabiliyorum. Adana'nın sıcaklığı şu an yirminin üstünde olduğu için otomatik olarak kapanıyor. otuza geldiğimiz zaman açılıyor sıcaklığımız. Ee, bunu nereden anlıyor peki bu cihaz? Görmüş olduğunuz gibi içeride ısıtıcı ölçer var. Ben şu an elimi ısıtacağım ve otuz dereceyi geçince gördüğünüz lamba da sönecek. Tutuyorum şu an, elimin sıcaklığını veriyorum ve bakın sönecek. otuzu geçecek. Gördüğünüz gibi söndü. Arkadaşlar sadece kapımız kalmıştı. Kapımız için yine artan malzemelerden gördüğünüz gibi uzun bir çıta. Ona hemen iki tane menteşeyle yukarıya açılacak şekilde yapıyoruz. Menteşeyi aşağıda koyabilirsiniz ama diyelim ki kümeste bir uçuşma kaçışma oldu. Tavuk değdi ve kapı kilidinden açıldı. Direkt aşağı iner. İçine tavuk girebilir, öldürebilir. Bu yüzden kapı yukarı açılsın. Ne kadar darbe de alsa hep aşağı düşecektir. Böylelikle kapımız hep kapalı kalacaktır. Ee, kedi de girse aynı şekilde önlem almış olacağız. Dört köşe çıta gerdik. Üstüne de telimizi monte edeceğiz. En sonda arkadaşlar e, kilidimizi koyacağız ve ana kucağımız artık tamamen aktif duruma gelecek. Kümesi alınca e, son durumunu çekeceğim. Abi her şey hazır, ayarlı. Aşağıdaki zaten bana hediye gelen ana kucağı. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, ana kucağımızı tamamıyla kurduk. Yerine bile yerleştirdik. Hatta aktif hale getirdik. Mükemmel bir ana kucağı yaptık. Gördüğünüz gibi ızgaramızda pislikler dolmaya başladı bile. E, ampulümüzü, her şeyimizi takmıştık. İçine de civciv dahi koyduk. Şöyle göstereyim. Buraya kilit yaptık. Artık içinde civciv bile var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana kucağımız aktif bir şekilde çalışıyor. Dereceyi de ayarladık otuz iki dereceye. Süper bir ana kucağı oldu. Sizler de bu şekilde tasarlayıp kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi içine civciv dahi var. Hatta iki üç gündür içindeler. Izgaramızın üstüne pisliklerini yapıyorlar. Çok güzel oldu. Elimize sağlık. Sizler de yapabilirsiniz. Videomuzu yararlı bulduysanız beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka güzel bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.